Herkese merhabalar. Bugün e-futbola giriyoruz. Girdiğimizde açacağız. Evet. Girelim. Kylian Mbappe'miz geldi. Geldiğine göre takımımızda santraforlara bakalım. doksan ikilik var. Şimdi dur. Dur. Bir dakika. Buna gir. Seviye antrenmanı var mı? Yok. Antrenman yapacağım. Sonra gelirse. Çok soğuk. İçeri dışarıda çekiyorum. İçeri giriyorum. Evet arkadaşlar, içeri girdim. Uzun zamandır videolar atmıyorum. Şimdi atıyorum. Şimdi geçelim. Geçebilirsek. Oyun planına iyi giriyoruz diyor. Şimdi size spiker olarak sunacağım. <clears throat> Birinciyi yaptık. İkinciyi yapıyoruz. Maça maça git. Dur geri geri geri. Yes dur. Oyun planımız nasıl? Heh, tamam böyleymiş. Arkadaşlar maç başlayacak. Başladığında size söyleyeceğim. Kapattım. Ay. Başlıyoruz maça. Onlar G S'yi seçiyor ama kendi kadrolarını kuruyor neredeyse. Biz Galatasaray'ın neredeyse gerçek kadrosunu kuruyoruz. Bu arada Tottenham'ı üç iki yendik. Alisson yendi. Rövanşı olursa olur, olmazsa olmaz. Biz yeneriz. Yunus'un golü harika. İzlemeyenler YouTube'a girsin izlesin. Ve maç başladı. Sanchez aldı. Victor Nelsson, Dries Mertens. Nelsson'a attı. Icardi, Victor Osimhen'e doğru Sanchez. Barış. Şimdi İsmail Jakobs aldı gidiyor. Aldı gidiyor Jakobs. Jakobs. Şut şansı olmadı. Icardi top gelmedi. Bir Zaha. Torreira aldı. Yunus Akgün. Icardi. Osimhen. Osimhen dışarı.
Victor Osimhen. Üç üç. Osimhen olmuyor. Muslera. İleri düşüyor. Osimhen'e. Şimdi Zaha, dikkat edelim. Beyazlılar biziz. Dikkat edelim. O Davinson Sanchez. Osimhen. İyi pas. Şimdi Hakim Ziyech. Hakim Ziyech gidiyor. Ziyech tek başına. Hakim Ziyech ve ondan çıkıyor sanırım, yok. Bizden çıkıyor. Hakim Ziyech. Korner beklentisi vardı. Mertens. Icardi. Şimdi verdi. Yunus. Muslera. Gitti topu. Szalai. Şimdi Torreira Szalai aldı. Gabriel Sara'da top. Hayır, dikkat. Zaha. Wilfried Zaha neyse ki dışarı gidiyor. Hayır, hayır. Sanchez olmadı. Zaha dikkat. Offside. Bayrak havada. Muslera. Verdi Mertens. Gabriel Sara aldı topu. Dikkat edelim. Osimhen, Sanchez. Icardi'ye gelmedi top. Ama Yakboysa geldi. Şimdi Torreira. Verdi Mertens. Torreira'ya geçmedi. Şimdi Nelson aldı. Ama Victor Osimhen. Muslera. Mertens dışarıya. Dries Mertens karşı takım öne çıkıyordu. Aman dikkat edelim. Gol geliyordu. Dakikalar otuz beş. Artık otuz altı. Sara indiremedi. Zaha. Zaha. Zaha dışarıya. Karşı takım çok güçlü geliyor. Biz de ona yakalatmıyoruz pozisyonları.
Golleri yakalattırmıyor. Osimhen'e doğru olmadı. Nelson. Yunus'u gördü. Gabriel Sara şimdi. Mertens. Hadi atak. Icardi. Icardi verdi. Sara Muslera. Gabriel Sara'dan şut. Kornerde belki de gol yakalayabiliriz. Haydi gol olsun. Şimdi Yunus vuramadı. Mertens çıkıyor. Mertens. Salah'ya doğru Torreira. Ve ilk yarı bitiyor. Ve ilk yarı bitiyor. Topa sahip olma. İlk biraz bakın. Sonra evet olacak. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarı başladı. Başlayacak. İkinci yarı başladı. Gabriel Sara. Hayır. Gabriel Sara da top. Sara, Sara. Atilla Salah'ı direkt. Ve ondan dışarı. Muslera. Pas Nelson. Nelson uzaklaştırıyor. Sara. Gabriel Sara. Oynamadı. Şimdi Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen vurdurmadılar. Ama Nelson aldı. Nelson. Victor Nelson ondan çıkıyor korner. Korner. Victor Nelsson'un şutu. O işte. Bak onlar dışarı atsın dedi. Siz de dışarı at. Bak dışarı atsınlar baba anne yapar. Nelson. Victor Nelson. Nelson tek başına. Victor Nelson şut çektirmediler. Ama Victor Osimhen yüz metre dışarıya. yüz metre mesafe neredeyse. Yalan söylüyorum, yanlışlıkla şaka yaptım. Rakibin ayarlarını seveyim. Bebeğim. Babaanne çocuğu rakip ayarları seçmesin.
Dakikayı mı hızlandırdın yoksa? Yok, yavaşlattı da gol atalım diye. Ben anladım onu. Hayır. Şimdi Gabriel Sara. Dikkat edelim Davinson. Davinson bugün bizi kurtaran oluyor. Şimdi Davinson. Mauro Icardi vuramadı kafayı. Şimdi vurdu. Victor Osimhen olmadı. Kıran kırana bir maç. Şimdi Mauro Icardi olmadı. Şimdi geliyorlar. Zaha Nelson. Ya abi bildirim gelmiyor. Şimdi Osimhen. Osimhen veremedi pası. Ama Torreira aldı. Şimdi Torreira veremedi ara pası. Şimdi İsmail Yakboş Sanchez. Şimdi Osimhen. Osimhen gol! Gol! Victor Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Biz bunu yetmiş beş milyon euroya boşuna almadık. Paramız boşa gitmedi. İşte Victor Osimhen. sekseninci dakika. Taç. Şimdi Ziyech. Olmadı. Sanchez. Torreira. Hayır. Sanchez. Hayır. Berat Luş. Osimhen. Top ağlarımızda. Maalesef top ağlarımızda. Üzülmeye gerek yok. Onlar hızlı çıkıyor. Biz hızlı çıkıyoruz. Hayır Berat Luş. Hayır, hayır, hayır. Oh, ikinci gol geliyordu. İkinci gol geliyordu. Şimdi Sara. Sara olmadı. Hayır.
Hayır Osimhen. Osimhen. Salah'ı, Salah'ı. Hayır, hayır, hayır. Dışarı. bir bir. Sonuç bir bir. Kıran kırana bir maç. Uzatmalara gidiyoruz. Şans gelmedi diye bu sefer oyuna kaldı. Evet. Üçüncü yarı yani uzatmaların yarısı. İkinci yarı bitti ve ondan çıktı itirazı. Ama bizden. Hayır. Demirbay, bravo Yunus. Hayır, Yakboş. Ziyech aldı topu. Verdi Icardi'ye. Icardi olmadı. Mertens. Icardi. Osimhen'i düşündü. Osimhen. Kıran kırana pozisyonlar. Kıran kırana bir şutlar. Hayır, dikkat. Bravo. Çıktı ama. Ya niye çıkıyorsun? Bu ayarlardan seçtiği için top hep bize gelsin diyor. Şimdi Hakim Ziyech. Victor Osimhen. Osimhen. Olmadı ve uzatmaların ilk yarısı bitti. Ara. Topa sahip olmayı yüzde elli yüzde elli. Şimdi. Abi nereye atıyorsun? Nereye? Nereye? Hayır. Gol yersek tableti var ya. Bravo. Hayır. Nelson bravo. Hayır, hayır. Bravo. Yak boys. Helal. Şimdi Osimhen. Osimhen olmadı.
Berat Luş, Os- Nelson, Gabriel Sara veremedi. Sanchez'de top. Sanchez, Nelson. Allah, Nelson diyorum ya. Karıştırıyorum arkadaşlar. Osimhen ile Nelson'u. Nelson işte. Evet, şimdi verdi. Osimhen. Osimhen Muslera. Top alacaktı. Ve penaltılara kaldı. Penaltılar. Penaltılar. Çok iyi maç. Çok iyi şutlar. Çok iyi pozisyonlar. Ee, sıra penaltılarda. Rakip ayarlardan bir şeyler seçiyor ama sanki bilerek. İlk şutu onlar kullanıyor. Muslera'nın önünde. İlk golleri onlar attı. Seviniyorlar. Şimdi kurtarıyor. Ya ben biliyorum abi, bir şey yapıyorlar. Arkadaşlar. Köşe, köşe, köşe. Yok. O hep şuraya atıyor. Ben de oraya atacağım. Hayır. Var ya, tableti kırarım yine. Yem yiyemeyeceğim. Yememeye çalışacağım yani. Yes. Kurtarıyoruz. Neyse, neyse. Tüm şutları kurtarmamız lazım. Bir de atmamız. Birinci gol. Kurtarıyoruz. Golleri atmamız lazım.
Hayır. Bunu kurtarmamız, diğerini atmamız lazım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çık. Annenin çocuklarının, anneannenin orospu çocukları. Gidin. Sevincinin inşallah bir tarafına girer. Hı. Bana ne alacağım? Hadi üçüncüye geçtim. Arkadaşlar sinirli olmadan kapatıyorum. Hadi görüşürüz.